Bunu. Şu an Uncharted oynuyorum işte. <laughs> Ne yapayım? Yani Uncharted serisi yapmayı düşünüyorum. Uncharted, bir dakika. Uncharted bir, iki, üç ve dört var bende. Eğer çok beğenilirse bu seri Uncharted beş de alabilirim. Şimdi arkadaşlar Mirror Edge alacağım. Onunla da videolar gelir çünkü seksen altı liradan on dörde düşmüş ve sevdiğim bir oyun. Ondan videolar gelebilir. Bayağıdır, bir yıldır falan video atmıyorum. Şeyden dolayı arkadaşlar. Evet, çekesim gelmiyor. İyi şey, ders falan işte.
Christopher coming to the U S.
Çok da ilgilenmek de istemiyorum böyle şeylerle. İşte bir yıl sonra yeni bir video. Azıcık şuraları oynayayım da iki dakikalık bir video falan olacak arkadaşlar bu yani. İsterseniz şu an ana ekranında bir dakika arkadaşlar. Just Cause dört, World Rumbles, Rocket, Rocket Arena, sonra Just Cause dört, Spider-Man Miles Morales, ee, sonra Fortnite, G T A beş online çekebilirim, Story Mode'da çekebilirim. Grow Up var. Sadece bu kadar oyun var. Bu oyundan istediklerinizi çekerim arkadaşlar. Siz bana yazın, Allah için yazın. Çünkü çekmek istiyorum ama ne çekeceğimi bilemiyorum. Tutar mı, tutmaz mı bilmiyorum. Ben en iyisi şimdi, şimdi kapatayım ve yeni bir video çekeyim arkadaşlar. Ee, neyden çekeyim? Bir dakika. Just Uncharted birden başlıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bu videoyu da sonradan yayınlayacağım.